Yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum sana. Yazıklar olsun.
Babacığım ilk gün gerginliği oldu diyelim. Ben kendimle konuşuyordum.
Duydun mu Necla? Sertifikalı deri. Kendinle konuşuyormuş. İçinden konuş.
İnsanlık hali hayatım, olur böyle şeyler.
Özür dilerim yani.
Özürü başkandan dilersin yarın. Bakalım kabul edecek mi? İtibarımızı beş paralık ettim be.
Bakayım ben. Buyur kimsin?
Hüseyin.
Firuzan abla. Ne yapıyorsun be ya?
Dur bak daha neler yapacağım sana. İspanyol Fatih enişteden iyiymiş de değil mi? Yok intihar ediyorum ben ya. Vallahi. Aşkımın başladığı yere bittiğinde tekrar geliyorum Hüseyin. Bu resmen intihar yani.
Canım biten bir şey yok daha, dur ya.
Nasıl yok ya? Niye söylemedin sen bana bunun evli olduğunu?
Ya ben bilsem söylemem mi ya? Allah Allah. Acaba hatır evliliği falan mı yaptı bu çocuk oturmak için orada? Öyle oluyormuştu çünkü. Bu benim kocam gelsin bakan buraya diyormuştun. O zaman oturma izni veriyorlarmıştı Avrupa'da.
Ya bırak Allah aşkına bana böyle elçilik çalışanı gibi bilgi verme. Biliyorum ben o durumları. Nasıl safım ben ya? Ne safım ben ya? Tabii. İspanyol İspanya'da evli çıktı. Bu yüzden mi İspanyol diyordunuz siz buna?
Yok canım. Çocukken bu kurbanlık boğanın altında kaldı. Tabii. Hırkasını taktırmış hayvanın boynuzuna. Hayvan nasıl? Böyle naylon poşet gibi çeviriyor bunu. Eyvah dedik gitti İspanyol.
Ah.
Anam bu bir hareketler böyle matador gibi falan sıçradı hopladı falan. Kurtardı kendini. <laughs> O zamandan beri İspanyol kaldı ismi tabii. Köylük yer lakap ne olacak?
Ah küçük İspanyolum benim canı da tatlıdır. Nasıl yanmıştır kim bilir canı. Oh canımın içi benim. Canımın içi benim o.
Allah Allah.
Allah kahretmesin seni İspanyol nasıl yaptın bana bunu ya?
Ya Firuzan abla Allah aşkına yeter be ya. Vallahi sevinemedim geldiğine. Ara şunu söyle burada olduğunu.
Hayır aramayacağım. Aramayacağım Hüseyin. Söyleyecekti bana her şeyi. Paylaşmıştık biz ondan her şeyimizi paylaşmıştık. Söyleyecekti bana. Of. Ay bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki de ben kaybedeceğimi bile bile bir poker masasına oturdum Hüseyin. Ya Hüseyin ben bir mühlet sizde kalabilir miyim? Birkaç gün yani.
Ev senin ablam benim. Ne kadar istiyorsan o kadar kal. Geyikli'de kimse rahatsız etmez seni. Kafanı boşaltırsın. He? Ha güzel ablam gelmiş benim. Çek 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 çek. Yeter artık ağlayıp durma. Hadi.